bin dokuz yüz doksanlı yılların sonunda Türkiye'nin magazin dünyası manken Cansu Dere, televizyoncu Okan Bayülgen ve şarkıcı Deniz Seki arasındaki karmaşık ilişkiyle çalkalanmıştı. Cansu Dere, podyumların en gözde isimlerinden biriydi ve Okan Bayülgen ile yaşadığı ilişki medyanın ilgisini çekiyordu. İlişkilerini bir süre gizli tutmaya çalışsalar da sonunda kamuoyuna açıkladılar. Ancak Okan Bayülgen'in çapkınlıkları ilişkilerinde huzursuzluk yaratmaya başladı. Özellikle Deniz Seki ile olan yakınlığı dikkat çekiyordu. Deniz Seki, o dönemde müzik kariyerinde hızla yükseliyor ve hit şarkılarıyla beğeni topluyordu. Okan Bayülgen'in Bodrum'daki evinden Deniz Seki ile çıkarken görüntülenmesi ihanet iddialarını güçlendirdi. Bu durumu televizyondan öğrenen Cansu Dere, başlangıçta ilişkisini bitirmekte tereddüt etti ve "Aldatılan kadın konumuna düştüğüm halde ilişkimi tam anlamıyla noktalayamadım" şeklinde konuştu. Okan Bayülgen, Deniz Seki ile arasında bir şey olmadığını iddia etse de gerçekler kısa sürede ortaya çıktı. Sonunda Cansu Dere ilişkisini bitirdi ve "Okan, Deniz'le birlikte değiliz diyor ama hiç inandırıcı değil. Benimle Okan'ın olayı bitmiştir" ifadelerini kullandı. Deniz Seki ve Okan Bayülgen'in ilişkisi de uzun sürmedi. Deniz Seki bu ilişkiyi "Güzel bir aşk hikayesiydi ama bitti" sözleriyle özetledi. Yıllar sonra Deniz Seki, Okan Bayülgen'in iki kişiyi bir arada idare edip etmediği sorusuna iki kişiyi bir arada idare etmiş mi, git gel yaşamış mı, onunla yemeğe çıkıp geceleyin bana gelip beni çok sevdiğini söylemiş mi şeklinde yanıt vererek o dönemde yaşanan karmaşayı dile getirdi. Bu aşk üçgeni dönemin magazin dünyasında uzun süre konuşuldu ve her üç ismin de kariyerlerinde izler bıraktı.